Kuzey Kore aşırı derecede izole bir ülke olarak biliniyor ve bu izolasyon rejiminin bir sonucu olarak fotoğrafçılık faaliyetleri büyük ölçüde kısıtlanmış. Ülkenin içinde yaşayan Kuzey Koreli fotoğrafçılar bile genellikle sıkı denetim altında tutuluyor ve özellikle belli başlı bölgelerde fotoğraf çekmelerine izin verilmiyor. Ancak bazı cesur fotoğrafçılar tüm kısıtlamalara rağmen ülke içinde fotoğraf çekmeyi başarmışlar ve Kuzey Kore hakkındaki tüm gizli gerçekler bu şekilde ortaya çıkmış. Videomuzun ilerleyen kısımlarındaysa Kuzey Kore hakkında bilmek istediğiniz her şeyi öğreneceksiniz. Kuzey Kore lideri Kim Jong-un'un tüm ülke üzerinde kurduğu baskı hem ülkede yaşayanları izole ediyor hem de Kuzey Kore'nin dış dünya tarafından gerçek anlamda anlaşılmasını neredeyse imkansız hale getiriyor. Bunu da Kuzey Kore halkının teknolojiye, internete erişimini olabildiğince engelleyerek yapıyor. Mesela Kuzey Kore'de sadece üç virgül iki milyon kişi telefon kullanıyor. üç milyon cep telefonu size çok yüksek bir sayı gibi gelebilir. Ancak yirmi beş milyon nüfuslu Kuzey Kore'de bu sayı her on kişiden sadece birinin telefonu olduğu anlamına geliyor. Cep telefonu kullananların büyük kısmı da başkent Pyongyang ve çevresinde yaşıyor. Ülkede tek bir cep telefonu operatörü var, Koryolink. Cep telefonlarının azlığının yanı sıra internete erişim sorunu da var. Kuzey Koreliler ülkenin tamamen devlet kontrolündeki özel interneti dışında bir erişime sahip değil. Peki Kuzey Korelilerin Güney Korelilerden daha kısa olduğunu biliyor muydunuz? Kulağa şehir efsanesi gibi gelebilir ama yapılan araştırmalar Kuzey Koreli erkeklerin ortalama boyunun Güney Koreli erkeklerden daha kısa olduğunu gösteriyor. Arada üç ile sekiz santim fark bulunuyor. Uzmanlar boy farkının genlerle izah edilemeyeceğini, Kuzey ve Güney Korelilerin aynı ırktan olduğunu belirtiyor. Uzmanlar ayrıca Güney Kore'ye giden mültecilerin görece daha kötü hayat koşulları yüzünden iyi beslenemedikleri ve bu yüzden de boylarının kısa kaldığı tezini de reddediyor. Kuzey Kore'de ortalama boyun daha kısa olmasının en temel nedeninin gıda sıkıntısı olduğu tahmin ediliyor. Kuzey Kore'nin gizlemek istediği bir diğer şey de yollarının, şehirlerinin gösterildiği gibi bakımlı olmadığı. Kuzey Kore'nin başkenti Pyongyang'dan gelen fotoğraf ve videolarda genelde geniş asfalt kaplı yollar görmek mümkün. Ancak başkentin dışına çıkılınca durum çok daha farklı bir hal alıyor. iki bin altı verilerine göre Kuzey Kore'de yirmi beş bin beş yüz elli dört kilometre yol döşenmiş durumda. Ancak bu yolların sadece yüzde üçü asfaltla kaplı. Ayrıca her bin Kuzey Koreli'den sadece on birinin araba sahibi olduğu biliniyor. Bu da bir yerden bir yere gitmek isteyen Kuzey Korelilerin uzun otobüs kuyruklarında beklemek zorunda olduğu anlamına geliyor.
Kuzey Kore aynı zamanda lideri Kim Jong-un'un koyduğu katı kurallarıyla tanınıyor. Son olarak kadınların şort giymeleri yasaklanmış. Hava sıcaklığının otuz derecenin üzerinde seyrettiği yaz günlerinde bu yasak sadece kadınlara uygulanıyor. Kuzey Kore lideri Kim Jong-un, kadınların şort giymesinin kapitalist moda anlamına geldiğini savunuyor. Hatta bu yasak yüzünden ülkede on kadın sadece dizüstü pantolon giydikleri için tutuklanmış. Aslında bu Kuzey Kore'de eşitsizlik olarak yorumlanan ilk kural değil. Ağustos ayının başlarında Radio Free Asia, kamusal alanda sigara içme yasağının sadece kadınlarla sınırlı kaldığını bildirmiş. Kim Jong-un'un kendisi de bir sigara tiryakisi, ancak bu gerçek kadınlara para cezası uygulamasını engellememiş. Bir Pyongyang sakini iki kadının yemek yerken dışarıda sigara içtikleri için para cezasına çarptırıldıklarını ve tekrar yakalanmaları halinde bir ay süreyle çalışma merkezinde hapsedilebilecekleri konusunda uyarıldıklarını bildirmiş. Videomuzun sonuna geldik. Peki siz Kuzey Kore ve yasaklı yaşam tarzı hakkında ne düşünüyorsunuz? Cevaplarınızı ve görüşlerinizi yorumlar kısmından bize yazmayı unutmayın.